Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni Forza Horizon 4 ve Kumar serisine hoş geldiniz. Bugün yine kumar oynayacağız. Yine şansımızı zorlayacağız. Bakalım bu sefer araba mı çıkacak, aksesuar mı yoksa para mı? Ama bugünkü olayımız tabii ki de şans çarkı değil. Ondan 200 tane çıkaracağıma diyorum ki full bir bölüm süper şans çarkı çıkartalım. Kısa bir video olabilir ama olsun. Çok tatlı bir video olabilir. Çünkü 35 tane var diye biliyorum elimde. 35 tane super wheelspin açacağım. Çok karlı bir şey olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Başlayalım. Hepinize iyi seyirler. 35 tane. Nice. Hiçbirini hızlıca başlatmayacağım. Hızlıca bitirmeyeceğim yani. O yüzden tadını çıkaracağız. Alttaki araçtan vardı bende açıkçası. Çok gelmesini de istemiyordum ama kazakla ayakkabı kötü oldu. 10.000 dolar çok daha kötü oldu. 10.000 kredi. <clears throat> 170.000 para gelmiş gibi bir şey oldu. Ben bu üçlülerinde birazcık daha umutluydum ama buradan da çok fazla bir şansım yaver gidiyor denmez derken bari şu üstteki iki aracı da ver ya. Ferrari ile Porsche'yi de ver bana. Chrysler Valiant çıktı. Hadi bakayım. Gelsin güzel bir şey. Ay, Forza Horizon araçlar geçti gitti. Audi RS6 geldi. Güzel. Bu araba bende yoktu diye biliyorum. Ferrari FF var. Alttaki BMW Horizon Edition'dı galiba. Düz versiyon vardı, o yok bende. Vos Vos da var. Saate sevindim. Şapkaya sevinmedim. Şu an şanssızım. Şu an bayağı bahtsız gidiyorum. Vulkan gördüm Forza Edition. Totem yapmam lazım. Yani 175 bine sevinebilirim ama Vulkan kaçtı arkadaş. Totem totem. Gözlerimi kapatıyorum. Elimle de kapatabilirim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ay, bir tane geldi. Forza Edition geldi. Süper. <clears throat> Bakayım lan, bakayım. Tamam bir. Oy, 300 bin geldi. Bu HSV'nin ne olduğunu bilmiyorum ben. Nasıl bir Holden'ın markası gibi duruyor ama bende bu araç yoktu. 300 bine çok çok sevindim şu anda. Ferrari geldi. Honda Civic vardı bende ama Ferrari'ye sevindim. O Ferrari yoktu. Bir de Continental geleydi. O Continental çünkü sadece Forzathon'larda verilen o puanlarla satın alabileceğiniz bir araçtı. Her yerde bulamazsınız. Yani satılmıyor mağazada. Belki müzayede evde alın satabilir. Onlardan emin değilim ama değerli bir şey. Ama bu bok gibi oldu. <clears throat> İşte bu. İşte bu. Porsche 550. Çocukluğumun aracı lan Need for Speed Porsche serisinden. Allah, üstüne bir de 500 bin verdi. Abi. Fenayız. <coughs> Fenayız. Ya alttaki Nova'yı ver bari diyeceğim. O Nova vardı bende. Kayman istemiyordum. Var o Kayman iyi gitmiyor. Bok gibi o araba. Modifiye edersen anca gider. Modifiye etsen dedem de gider benim. Ne anlamı var modifiye ettikten sonra gitmesin derken Nissan R390. Sanırsam 500 binlik bir değer vardı. M4'ü satın almamıştım. İyi oldu M4'ün de çıkması. Oradaki eksiği de tamamlamış oldum. İki tane arabanın gelmesi baya baya güzel oldu. Parayı görmüyorum yani. Hoonigan! Yes! Yes! O aracı çok seviyorum. Ama tır gelse ona üzülür müydüm? Hayır. Çünkü tırı satın alabilirim. Çok daha ucuz ama bu Hoonigan araçları 500 bin. Her biri 500 bin abi. O yüzden bayağı süper oldu. Hadi güzel bir şey. Hadi Hypercar. Hyper gelsin. Hyper. Hyper. Sağdaki Hyper herhalde. Şık iskarpin. İskarpin. Öyle mi deniyor bu ayakkabıları? İskarpin ne ya? Hadi abi lütfen. Lütfen güzel bir şey çıksın. Acura. Güzel. NSX. Alırım abi. Alırım. Abi şu Vosvos'u istiyorum ya. Horizon Edition Vosvos'u ver bana lütfen. Ya Renault'u ver bari. 400 bin. Tamam. Tamam, 400 bin iyidir hocam. 400 bin iyidir. Hadi lütfen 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 lütfen. Dino geldi. Ortadaki Dino bizim satın aldığımız ve gerçek değeri 10 milyon olan, satmak istediğinizde maksimum 5,5 milyon krediye satabildiğiniz, minimumda 1 milyon krediye satabildiğiniz bir araçtan bahsediyoruz. Yani o aracı satın almamış olsaydım, para hilesi yapmamış olsaydım, ama şu an tabi sağdaki daha çok mutlu ediyor. Çünkü Forza Edition bir araç. Bu arada ben yeni hesap açtım. Onu söyleyeyim. Oradan devam edeceğim. Hile hurda olmadan. Oy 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 oy. Yukarıdaki Lambo'yu da verirseniz çok çok hoş olur. Düşünsene 400 bin, 250 bin ve Lambo. Hem de Forza Horizon Edition. Üf. Yepyeni hesaptan yeni bir hesapla başladım. Öyle söyleyeyim. Onu kasacağım bugün hatta yayında. Onun üzerinden devam edeceğim. Abi iki tane Vosvos geçti ya. İki tane Vosvos nasıl geçer ya? Nasıl geçer abi? İki tanesi vardı, nasıl denk gelmez? O M5'im yoktu. Lotus 11 aracını hiç bilmiyorum. Denemedim.
RS7. RS7'yi alırım. RS7 istiyorum. Lütfen. RS7. Bok. Bari Cherokee ver. Cherokee de satın alınmıyor. <clears throat> Hadi abi. Hadi güzel bir şeyler. Hadi. Hadi mutlu et bizi. Allah razı olsun. Etek giyip mutlu olacağız zaten. Ay hızlıca enter'e bastım. Alışkanlık. Güzel. Güzel. 580 bin iyi para kaldırıyorsun ha buradan. <coughs> Bir Hoonigan aracı daha geldi. 500 bin daha kazançlıyız şu anda. Gözlük de geldi. Ama araba tercih eder miydim? Gerçi para güzel bir şey. Ah be, bok gibi. Üstteki ne var? İki araç da var galiba bende. Nova'da, öbürdü. Falcon'da. İkisinde Forza Edition var mı? Nova düz olabilir de öbürünün var ama. Forza Edition. Şu Vulkan çıksa çok güzel olacaktı. Geçti gitti ya. Abi soldan solda. Solda niye gelmedin? Abi ya. Hadi ama hadi. Ya bari Lambo'yu ver, bari Lambo'yu ver. Şunlar ne ya? Pullu kasket ne abi? Süslü kadife eşofman ne ya? Ne boktan aksesuarlar bunlar. Çoğaltmışlar gereksiz gereksiz. Ve nedense ki gidip gardıroptan üzeriniz değişmek istediğinizde de kayda değer gözünüze böyle cuk diye oturan güzel bir şey de bulamazsınız. Bunca malzeme içinden. Porsche Carrera. Bu güzel. Need for Speed Most Wanted'da sonlara doğru çıkan çok tatlı bir arabaydı. Biz ona kendi aramızda memleketteyken elektrik süpürgesi derdik. Öyle sesi var çünkü harbiden de. İyi iyi. <clears throat> Giulia gelmesin abi Forza Edition lütfen, var zaten. Bari eski GTR vereydiniz be. <coughs> Ne çıkacak? Leopard. Güzel. Allah razı olsun. Son 5 tane. Hadi abi lütfen. 20 milyona tamamlasak paramız en azından. O da bir şey. Yes! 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 Sonunda be! Sonunda Forza Edition Vulkan çıkardık ya. Sonunda abi, ne gittin geldin sağdan soldan be. Allah senden razı olsun ya. İşte bu. İşte budur şans. Budur ya. Oh, rahatladım. Para mara istemiyorum artık. Hiçbir şey istemiyorum sizden. Kapat. Yalnız hızlıca enter'e basma. Lan şaka yaptım lan, versenize bir şeyler.
Son iki. <clears throat> Harbi dalga geçiyor ya. Vulkan'ı verdi ya şimdi. Benimle dalga geçiyor. Bari o Turbo Edition ya. Yani. Bir vulkan daha çıkıyormuş düşünsenize. Üf. Fena. Güzeldi. Gayet keyifliydi. Vulkan çıkması çok çok hoşuma gitti. Şu vulkana bakayım ben bir. Üf. Üf. Teslim et hocam. Kol alayım. Direksiyon sol tarafta. Üf. Ay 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 ay. Ben şuralardan bir uzaklaşayım. Bu ne abi? Sen nasıl bir hayvansın? Lastikleri sanırsam kışa uygun değil. Ondan dolayı yol tutuşu şu an berbat düzeyde. Gerçekte çok güzel yol tutuyor bu araç. Onu söyleyeyim. Şu müzikten bir uzaklaşalım. Baksana. İttiremiyor bile. Oradan anlayın lastiğin düzgün olmadığını. Of. Mermi gibi araba yapmışlar. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Şu açıya bak abi. Yemin ediyorum mermi gibi araba. Ulan GTR şöyle bir tasarımla gelseydi ya. GTR 50'den bahsediyorum. Bok gibi bir şeyler yapmışlar. Kış mevsimi bir bitsin abi, tadını çıkartacağız. Çabucak bitsin artık ya. Yeter yeter. Ben en iyisi garajda göreyim seni de. Orada incelersem daha iyi. Artık inceden hatta videoyu bile sonlandırabilirim. Gayet güzel oldu abi. Gayet mutluyum. Yani bu arabayı çıkaracağım hiç düşünmüyordum. Çıkarabildim. O yüzden daha ne isteyeyim? Daha bir şey istemem ben. Filtreleri sırala. Geri bu arada oyunum takılıyor olabilir. Ufaktan böyle bir lag yiyormuş gibi oldu ya. Render dönüyor arka planda. Ondan dolayı. Neyse. Bu bölüm burada sonlandırayım. Bir kumar bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki kumarda artık hızlı hızlı şeyler açacağım. Geri kalan standart wheel spinler açacağım. Tekli olanları. Her bölümde dediğim gibi 200-200 mi yaparım yoksa aşırı hızlandırılmış şekilde 400 mü açarım bilmiyorum. Yavaş yavaştan onları da sonlandırmam lazım. Bir yandan da bitsin istiyorum ama bir yandan da onlar bittikçe ya da daha fazla açtıkça da bayağı bir şişecek benim cüzdan olayı. Onu da istemiyorum. Yalnız şu tasarıma bak abi, araba değil ya. Bu ne abi?
Yalamak istiyorum. Şeker lan bu, şeker. Şuraya bak. Ne yapmışsınız ya? Neyse. Sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.